doksan beş sıfır Açık Radyo'dan, Açık Radyo nokta com nokta tr ve onun uzun hikayesinden herkese selamlar. Bugünkü e, Açık Radyo programımızda iki konuğum var. E, birisi e, yeni çıkan kitabı Fink'in yazarı, diğeri de o Fink'in e, kahramanı. İlk defa böyle bir, en azından Açık Radyo'da bildiğim kadarıyla ilk defa bir roman kahramanı da programa katılıyor. Ama bilmiyorum dünyada bu ilk midir ama önemli değil. Ama benim için yeterince heyecan verici. O yüzden konuklarıma önce hoş geldim, hoş geldiniz diyeyim. E, Murat Menteş, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Muzaffer Bey.
Ve Göksenin Yıldırım, siz de hoş geldiniz. Şimdi ben e, çok heyecanlıyım. Çünkü e, ilk defa hem bir yazar hem de yazarın, mesela şey gibi hissediyorum. Şimdi Arthur Conan Doyle'la e, Doktor Watson karşımda varmış gibi hissediyorum. Çok enteresan geliyor bana çünkü e, tamam, Watson belki fiktif bir karakterdi. Yani en azından e, e, nereden ilham aldığını tahmin edebiliyorum ama burada şimdi gerçek iki tane insanla karşı karşıyayım. Fakat bir tanesi aynı zamanda kitapta e, bir kahraman. E, basında epey bir okudum. E, beni çok heyecanlandıran çok ilginç bir kitap. E, fakat öyküsünü dilerseniz hiç duymamışlar için, ana, e, Açık Radyo'da e, bilmeyenler için e, buluşma nasıl gerçekleşti? Çünkü Fink kitabının kahramanı ve yazarı burada olduğu için önce e, bu hani ateşleyen fitil nereden geldi? Ben okudum gerçi ama e, ne kadar doğru bilmiyorum. Sizden dinlemek istiyorum. Nasıl oldu da e, Fink romanında Murat Menteş'le e, Göksenin Yıldırım buluştu?
iki bin on sekizde Kadıköy'de bir kitap evinde imza günü vardı. Yeni romanım Antika Titanic imzalıyordum.
Hı hı.
Beyefendi geldi, Göksenin Bey geldi ve bana işte selam verdi. O ne kadar mümkünse o ayaküstü imza ortamında kuyruk vardı çünkü. Hafiften sohbet ettik. Sonra tekrar rastlaştık. Ve açıkçası ben Göksenin Bey'den biraz çekinmiştim. Yani çünkü çok iri yarı biri, çok heyecanlıydı. Onun heyecanı bana da bulaştı. Ve bu işlerde yani hayranlar arasında bazen sizi çok yakın arkadaş olarak gören insanlar olur. Onlara da şey yapamazsınız. Yani rencide edici veya öteleyici bir ifadeyle konuşamazsınız.
Hı hı.
Doğal olarak evet efendim, onur duydum, ah ne güzel, hayatım boyunca bu anı beklemiştim gibi <laughs> sözler söylersiniz. Orada şöyle bir illüzyon var Muzaffer Bey.
Okurlar ya da takipçiler sizi tanıdıkları için, sizinle bir şekilde çok zaman geçirdikleri için, sizden birçok şey öğrendikleri ya da birçok konuda sizinle yakınlık kurdukları için doğal olarak sizi arkadaş gibi görürler. Ama siz onlara ya pardon e, isminiz nedir? Buraya kitabı imzalarken ne yazayım diye sorduğunuzda da şaşırırlar. Ha şey ben mi? Mesela şöyle diyaloglar çok olur.
Aha.
Bunu arkadaşım Filiz'e imzalatmak istiyorum. Tamam. Bunu da bana der okuyucu. Peki sizin adınız ne dediğiniz zaman şaşırırlar. Bu aslına bakarsanız benim de gençlik yıllarımda yaşadığım bir şeydi. Birçok yazarı kendi dostum gibi görürdüm. Rahmetli Attila İlhan'ın imza gününe gittiğimde Attila Bey bana şey demişti. Teşekkür ederim çocuğum. Halbuki ben onu <laughs> akranım, arkadaşım olarak görüyordum. Sonra Göksenin Bey'le oturduk, bir kahve içtik. O bana biraz hikayesini anlattı. Yani işte siz neler yapıyorsunuz gibi bir küçük bir tanışma konuşmasında. Fakat o kadar karmaşık, o kadar acayip şeyler anlattı ki bunları romanın girişine yazmıştım zaten.
Hı.
Ben çok şaşırdım. Ve herhalde dedim bu hani biraz ya şöyle oluyor. Tanışmaların ilk on dakikasında insanlar yedi yalan söyler ya. <laughs>
Kaç?
Yani Hong Kong'da yaklaşık on yıl model olarak çalıştım.
Yedi mi?
Levi's, Motorola, Nokia, Dockers gibi markaların e, reklam yüzüydüm. İşte Sofyan vardı, Yakuzalar peşimizdeydi. Camiye gittik, işte Dağıstanlı şampiyonlarla. Ne bileyim işte Luanda'da çocuk askerler peşimize düştü. Ondan sonra işte uçakta bir gangsterle karşılaştım. Adamla Ganju'dan İstanbul'a kadar sohbet ettik. Sonra da şöyle bir olay oldu. Veya işte dönemin dünyanın en güzel kadını kabul edilen Gisele Bündchen'le podyumdaydık. Podyumdaki tek erkek bendim ve Gisele o yirmi kadından biriydi. Yani yirmi kadın modelden biriydi gibi sözler. İster istemez bana abartılı ve şey geldi. Hani inanılması zor geldi. Çünkü kendim de yıllarca gazetecilik yaptığım için böyle biri olsa herhalde tanırdım diye düşünüyordum. Sonra biz Göksenin Bey'le tekrar konuştuk. Sonra ben onun hikayesinin bir belgesel olmasının iyi olacağını düşündüm. Yani ilk başta böyle bir roman yazmayı aklımdan geçirmemiştim açıkçası. Ve çocuklarıma, benim ikiz oğullarım var, bir de küçük oğlum var. Büyük çocuklarım olan ikizlere şeyi önerdim. Dedim ki ya Göksenin Yıldırım hakkında bir belgesel yapsanız da siz ikiniz.
Onlar da dediler ki doğal olarak Göksenin Yıldırım kim? Ben de onlara Göksenin hikayesini özetledim. O zaman çocuklar şoke oldular ve vay canına ne acayip hikaye dediler. Anlattıkça ben de hikayeyi çok sevdim. Fakat onları bana dediler ki biz bu hikayeyi çekemeyiz. Ya bu çok zor bir iş. Ben de onlara sordum. Çocuklar Z kuşağından oldukları için. Peki dedim, ben bu hikayeyi roman olarak yazsam okur musunuz? Okuruz dediler. Ben de onun üzerine Göksenin Bey'e dedim ki sizin hikayenizi roman olarak yazsam nasıl olur?
Hı hı.
Böyle başladım.
Peki bir şey diyeceğim. Tam da hani böyle şey geliyor aklıma. E, genelde böyle durumlarda hayatımı anlatsam roman olur diye bir klişe cümle vardır ya. Tam da evet öyle olmuş yani. O zaman Göksenin Bey, e, neden Murat Menteş'e e, gittiniz? Yani
Şöyle bir de benim açımdan dinleyin. Tanışmamız nasıl oldu?
tabii tabii önce sen <laughs> tabii.
Şimdi o Murat Menteş'in baktığı açı. Ben, benim benim tanışmam Murat Menteş'le iki bin beş yılında oldu. Hong Kong'da oldu. Kafamın içinde oldu.
Hı hı.
Ben e, o zaman kendisine hayran oldum. Çünkü kitabı bana çok sevdiğim, çok okuyan, çok araştıran bir kuzenim var. O tavsiye ediyor. Onun üzerine e, Murat Menteş'in kitabını e, okuyorum. Ve benzetme için kusura bakmayın. Hani Atatürk'ün bir kitabı varmış ya, Beyaz Zambak, sıkıldıkça açar okurmuş. Ben de o kadar artık o, o kadar çok okudum ki devamlı gene yanımda taşıyorum. Sıkıldıkça bir sayfa çeviriyorum. O sayfayı okuyorum ve rahatlıyorum. Kafamın içinde sürekli İstanbul'da sohbetler ediyoruz balık pazarında. O şekilde tanışmamız oldu aslında e, benim açımdan.
Peki o tanı yani o iki bin beşteki kafa içindeki ya o ima- imaginary e, Murat Menteş'ten e, ayakları yere basan gerçek bir Murat Menteş'i gördüğünüz anda benim hikayemi e, yazsa yazsa bu benim hayran olduğum yazar mı yazar diye.
Evet. Ha.
Yani o motivasyonun arkasındaki o tanışma iki bin beşteki tanışmadan başka neler var mesela onu merak ettim bak.
Şimdi hay- hayatımda e, şeyleri sevmiyorum. Bu e, ritüelleri, işte e, onun konserine git, e, bunun imzasını al.
Hı hı.
E, Türkiye'de iki kişi vardı benim için. Cüneyt Arkın ve Murat Menteş. E, yoksa sevmiyorum yani o kuyruklara gir, işte hoşuma gitmiyor açıkçası.
Hı hı.
Ben sadece Murat Menteş'i görebilmek için hatırlıyorum. E, şeydeydim, e, Asya yakasında Kadıköy'den, yok, Bağdat Caddesi'nden Kadıköy'e kadar da yürüdüm çok trafik olduğu için. E, o şekilde yani ki sadece kendisiyle sohbet edebilmek için, çünkü dediği gibi yani çünkü kendisi de bir şekilde anlatıyor kitaplarında. O beni bilmiyor tabii de ben çünkü onunla o kadar vakit harca vakit geçirmişim ki Hong Kong'da.
Hı hı.
E, hatta Murat Murat Bey'in e, kar, e, kitabındaki karakterler benim en yakın arkadaşlarımdı. Yurt dışında e, modellik yaparken e, Mesela ağırdan o okuduğum zamanlar olurdu ki hani devam etsin, sürsün diye.
Hı hı.
E, kitaptaki beni bekliyor işte arkadaşım beni bekliyor evde. E, yalnız kalıyorum. O yalnızlığı kitaptaki e, baş karakterle, yani arkadaşım beni evde <laughs> bekliyor. O, o şekilde.
Peki bir şey diyeceğim. Bu şimdi benim e, bu Fink kitabının e, kahramanlığıyla ilgili bilgileri okurken e, biraz önce Murat Menteş de anlattı. Ya vallahi ben de in- ina- inanmıyorum yani. Bu ya bu kadar da olmaz gerçekten. Yani o kadar hani üç beş tane ayrıntısı bile, hani tamamını demiyorum. üç beş, gerçi ben Murat Menteş'in de hayatı bana göre çok çok acayip renkli. Yani e, bisiklet tamirciliğinden boksçuluğa, boksçuluktan şi- e, şairliğe oradan yani e, o kadar tuhaf iki tane insanla karşı karşıyayım ki ama bunların hepsinin gerçek oluşuna cidden inanamıyorum. Mesela hani detaylarda öyle şeyler var ki işte eşinizi e, bir kaplan saldırısından kurtarıyorsunuz bir kişiyi, Danimarkalı bir kişi, sonra onunla evleniyorsunuz bile hani <laughs> iyi bir yazarın elinde roman olabilecek kadar e, enteresanken korkunç detaylar var. Peki bu detaylar, yani bütün bu e, durum, e, hani dediniz ya, ben bunları duyduğum zaman ya ilk tanışmada on şey cümlenin yedisi hani birazcık yalan gibidir falan. Bunların gerçek olduğunu duyduktan sonra ya yok galiba bu iş gerçek falan. Ee, madem ki belgeselde olmuyor, ya ben bu kitabı yazarım dedirten şey gerçekten hikayenin renkliliği mi, yoksa da e, sizin kitaplarınızda hakikaten çok çok farklı bir e, tarz var. Yani sürekli kendini yenileyen diye hani adlandırılan bir tarz var. Orada e, sizin için de bir açılım olabilecek bir e, nüve mi vardı orada? Yani o motivasyonun sebebini merak ettim.
Şimdi Muzaffer Beyciğim, sanatta aslında yenilik çok önemli bir unsurdur.
Hı.
Hangi sanatı sanatla iştigal ederseniz ediniz, orada bir yeni bir alan açmanız gerekir. Şöyle söyleyeyim, bir sanatçı bir sanat alanına dahil olabilir. Diyelim ressam olur. Yani artık o resim yapan insanların arasındadır. Ya da şair olur, romancı olur, tiyatrocu olur. Fakat büyük sanatçıların işi o dahil olduğu sanat alanını genişletmektir. Yani bir yenilik getirerek, yeni bir üslup, yeni bir tarz getirerek o alanı mümkün olduğunca genişletmeye çalışırlar. Yani herhangi bir romancı olmamak gerekir. Herhangi bir ressam olmamak gerekir.
Hı.
Ee, üslubunuz dolayısıyla metninizin kalitesi veya mahiyeti, şekli, biçemi dolayısıyla sizin metninizin tanınır olması gerekir. Şimdi açıkçası ilk dört romanda bir üslup kurduğumu düşünüyorum. Ve benim üslubumda genel olarak mübalağa ve teşbih sanatları yoğunluktadır. Yani benzetmelerle ve abartılarla akar hikaye.
Göksenin Bey'le tanışınca şöyle hissettim. Ben Göksenin Bey'i çok sevdim. Yani öyle bir yönü vardı ki, daha doğrusu öyle enteresan biriydi ki Göksenin Yıldırım. Gerçekten bir roman kahramanıydı. Hayatta eğer romancıysanız kimlerin roman kahramanı olduğunu az çok seçersiniz. Bu insanların şöyle özellikleri vardır. Bir, çok farklı bir iş yaparlar. Yani başkalarının pek yapmadığı türden bir iş yaparlar. İki, alanlarında iyidirler. Üç, kör noktaları vardır. Yani bazı şeyleri anlayamazlar. Mesela parayı yönetemezler. Mesela haklı olduklarını ispat edemezler. Ya da hakları olan bir şeyi alamazlar. Kendileri için fazla bir şey yapamazlar. Mesela kendi kişisel menfaatlerini düşünemezler. Ya da duygularını gizleyemezler. Anlatabildim mi? Mesela aklından geçeni olduğu gibi söylemeyen bir baş karakter iyi bir baş karakter olamaz.
Hı hı.
Ya da duygu, yani duygusal anlamda belli yoğunluklar yaşamıyorsa bir baş karakter, o biraz robotsu bir baş karakter olur. Dolayısıyla Göksenin Bey'i tanıyınca dedim ki, ah evet, gerçek bir roman karakteri. Yani aslında bende ona ilgi uyandıran şey, bende ona ilgiyi uyandıran şey onun maceralarının çok acayip olması değildi. Hakikaten Göksenin Bey'in anlaşılmaya, dinlenmeye değer, tanınmaya değer biri olduğu izlenimi edindim. Bu fikre vardım. Dolayısıyla da ona, ya onun hikayesini anlatılmaya değer buldum açıkçası.
Hı hı.
Durum bu.
Hı hı.
Ve kitabı yazarken de kitabı yazarken de mübalağa ve teşbihten ziyade seci sanatını kullandım. Yani düz yazıda kafiye kullandım. Böyle, yani böylece Fink adlı roman ortaya çıktı.
Hı. Ama burada e, kitapta e, yazar olarak Murat Menteş sözü gene roman kahramanına bırakıyor. Onun ağzından dinliyoruz olup bitenleri, değil mi?
Ya orada şöyle bir şey var. Göksenin Bey'in anlattıklarını ben tabii ki yani o anlattı, ben yazdım. Dolayısıyla onun anlattığıyla benim yazdığım arasında belli farklar oldu. Bu bir gerçek.
Evet, ama onun ağzından, okuyucu açısından söylüyorum.
Tabii. Tabii okuyucu da Göksenin Bey'den dinliyor. Yani ya da Goku Sky'dan dinliyor hikayeyi.
Hı hı, hı hı. Goku Sky, e, Göksenin Bey'in Kore'deki adı değil mi?
Hong Kong'daki, yani Asya Pasifik ülkelerindeki adı.
E, Hong Kong'daki e, adı.
Bir tanesi.
Peki e, bir tanesi de Göks, Göks Sky. Peki bir şey diyeceğim. Şimdi e, benim e, tanıdıklarımdan, arkadaşlarımdan Murat Menteş'in e, atölyelerine katılanlar da var. Onlardan bir ipucu aldım. Benim çok beğendiğim bir değerlendirmesi oldu. Çok sevdiğim bir arkadaşım. O da e, Romanlar bize reaks- reaksiyon repertuarı sağlarlar e, demişsiniz ki bu e, çok çok kıymetli bir e, cümle benim için. E, ve hatta orada da e, şöyle e, şeyler anlatıyorsunuz. Diyorsunuz ki işte Türkiye'ye resmin, edebiyatı ya da en azından resmin ve e, televizyonun geç gelmesinden ötürü insanlarda bir e, reaksiyon verme e, kıtlığı mı diyelim bilmiyorum. E, daha çok o e, ortaya reaksiyon koyma repertuarının darlığından bahsediyorsunuz ve de diyorsunuz ki işte e, mesela bu nedenle insanın içsel e, ortaya konumlarından ziyade daha çok dışsal, yani örf ve adetlere daha fazla uyan e, kişilere rastlıyoruz. Bunu açmanızı istiyorum çünkü buradan e, Göksenin e, Yıldırım'la ilgili, yani Fink'le ilgili bir yere gelmek istiyorum ama bunu açalım, bunu çok kıymetli buluyorum e, izin verirseniz.
Aa, harikasınız. Şimdi benim teorim şu. Normalde bizler gayet efendi insanlarızdır. Beyefendiler, hanımefendiler, centilmenler, lady'ler olarak yaşarız. Yani bir tren yolculuğu esnasında otururuz. Eğer sinemadaysak oturup filmi seyrederiz. Dersteysek oturup dersi dinleriz. Otobüsteysek otururuz veya ayaktayızdır, yolculuğumuzu yaparız. Fakat bize bir etkide bulunulduğunda nasıl reaksiyon vereceğiz? Yani normalde herhangi bir etki yokken, herhangi bir tepki yokken herkes normal görünür. Fakat biri bize diyelim ki silah çektiğinde ya da biri gelip bizden bir para istediğinde ya da borç istediğinde ya da dilendiğinde, biri bize ilanı aşk ettiğinde o zaman nasıl karşılık vereceğiz? Ya da biri gelip bize onu dinlememizi, derdini dinlememizi istediğinde nasıl karşılık vereceğiz? Bunların bilgisini romanlarda bulduğumuzu düşünüyorum. Ve roman okuyan insanların hiçbir zaman sonradan görme durumuna düşmeyecekleri kanaatindeyim.
Hı hı.
Yani e, bize romanın geç gelmesinin bir kayıp olduğu fikrindeyim. Yani sinemadan, şeyden ziyade, televizyondan ziyade o e, diyelim ki bunu biz şeylerde görebiliriz. Yani artık ülkemize çok fazla turist geldiği için ya da biz de yurt dışına seyahat ettiğimiz için insanların duruş veya karşılık veriş şekilleri oldukça farklıdır. Yani romanın ortaya çıktığı toplumlarda, asırlardır roman okuyan toplumlarda mesela bir İngiliz dizisi izliyorsanız ya da bir Kuzey Avrupa filmi izliyorsanız insanların sakinliğine şaşarsınız. Yani o kültürel terbiyeyle ilgili bir şeydir ve en çok da romanlardan edinilmiş bir terbiyedir.
Hı hı.
Ama bizde duygudan eyleme geçiş fazladır. Yani öfkelenen insan aniden saldırır ya da bağırmaya başlar ya da mutsuzsa ağlamaya başlar. Ee, biri öldüyse, bir yakını vefat ettiyse üstünü başını parçalar. Öyle değil mi? Yani duygunun davranışsal olarak ifadesi bizde çok güçlüdür ve doğrudandır. Halbuki Öbür türlü yani yas tutma veya bir sürprizle karşılaşıldığında ona bir reaksiyon verme şekilleri daha ılımlı, daha sakin, daha kırıp dökmeden veya daha çatlatıp patlatmadandır. Böyle düşünüyorum. Yani romanın kültür açısından çok temel bir taşıyıcı olduğu fikrindeyim.
E, onu, onu soracağım. Böyle bir fikir e, genel olarak yazdığınız romanlarda ama bu sonuncuya gelelim. Fink'te e, bir ka- bir tezahür buluyor mu kendine? Bu bunun bunu biliyor olmak ya da böyle düşünüyor olmak, böyle bir iddiaya sahip olmak ki e, bence de çok ikna edici bir iddia. E, romanlarınıza yansıyor mu sizce? Mesela o repertuarı genişletmek gibi, e, yani reaksiyon repertuarını genişletmek gibi bir e, motivasyon oluyor mu?
Abi. Şimdi fakat işin tuhafı mesela bizim sevdiğimiz hikayeler, Türk toplumu olarak sevdiğimiz hikayeler. Mesela Recep İvedik hikayelerini alalım, yani filmlerini alalım. Duygudan davranışa geçişin yoğun olduğu hikayeleri seviyoruz biz açıkçası.
Hı
Ee, benim ilk dört romanımda e, reaksiyon repertuarını genişleten şeyler çoktur. Fakat Fink'te riskli bir durum vardı. Yani sonuç itibariyle gerçekleri yazmak zorundayım. Yani çok da kurmaca, yani kurmacaya dönüştüremem metni. Sadece biçemsel olarak şekil, şekil itibariyle e, romana benzemesini sağlayabilirim. Fakat bildiğimiz anlamda, şimdi modern romanda, hatta diyelim ki postmodern romanda, modern romanda aslında kurgu o kadar da önemli değildir. Kurgu gerilemiştir modern romanda. Daha ziyade başka bileşenler önem taşır. Fink'te ister istemez, yani anlatıcımız Göksenin Bey her şeyi bana paramparça anlattığı için ben de paramparça bir, fraktal bir hikaye e, anlattım.
hı.
Bunun okuyucunun baş karakteri anlamasını sağlayacağını ümit ettim ve şu ana kadar, yani henüz kitap çıkalı bir hafta oldu olmadı, İnsanların şimdi ne olacak, yani bu olayın devamı ne olacak diye merak etmedikleri, fakat şimdi ne olacak diye merak ettiklerini fark ettim. Yani çünkü devamı yok olayların. <laughs> Yani elbette bazı bağlantılar var ve ve elbette şey de var. Bazı çarpıcı reaksiyonlar da var kuşkusuz. Ama bir sorumluluk projesi gibi tasarlayamazsınız romanı.
Hı hı.
Yani roman e, hele gerçek bir hikayeye dayanıyorsa orada daha başka kazançlar gözetmek gerekir.
Hı hı.
Bu arada Göksenin Bey'in hayatının roman olduğunu düşünmüyorum.
Hı
Yani şöyle, Göksenin Bey'in hayatı çok ilginç ama eğer, ya biraz karışık bir şey bu. Eğer Göksenin Bey'in karakter itibariyle kişi olarak önemli olduğunu düşünmeseydim onun hayatı bana ilginç gelmezdi.
hı.
Çünkü bir başka yaklaşımım şu benim. Gerçek kişiler romanlardadır. Bizler gerçek kişiler değiliz. Yani çünkü dramatik soruyu, ben kimim sorusunu cevaplayamayız biz. Kendi adınıza düşünün. Muzaffer Çorlu kimdir sorusunun cevabını biliyor musunuz? Ben Murat Menteş kimdir sorusunun cevabını bildiğimi hiç sanmıyorum.
Hı hı.
Ama Raskolnikov kimdir sorusunun cevabını biliriz. Ya da Haydar Bora kimdir? Selim Işık kimdir? Yani romanlarda insanlar bir bütün olarak vardırlar. Gerçek hayatta öyle değildir. Durum bu. Yani biraz konuyu saptırdım mı acaba?
Hı hı. Hayır, hayır, ta- tam da geleceğim yere geldi. Çünkü e, Göksenin Bey'e şunu sormak istiyordum. E, bu kit- bu okuduktan sonra ya da tasarlandıktan sonra kendinize yabancılaştınız mı? Yoksa da e, hani biraz önce Murat Bey'in de söylediği gibi e, aslında iyi bir benzetme. Muzaffer Çorlu kim? Valla ben Raskolnikov'u kesin daha iyi tanıyorum Muzaffer Çorlu'dan. Yüzde yüz eminim. E, Göksenin Yıldırım da sizin için kitaptaki haliyle size daha mı yakındı? Öyle bir e, be- benzetme yapabilir miyiz ya da sonuç çıkarabilir miyiz?
Yo, yabancılaşmadım. Sadece şu, ben uzun süre psikiyatrik e, tedavi gördüm. Yaşadıklarımdan ötürü. E, çoğu şey silinmişti hafızamda. E, Murat Menteş sağ olsun zihnimi bir sarmaldı ve bu beni çok rahatsız ediyordu.
Hı.
Çok sadece zeki değil, çok da müthiş bir analizci. E, kitapta bazı şeyleri ben diyorum, ben bunu söyledim mi hatırlamıyorum falan diyorum. O kadar güzel analiz etmiş ki beni. E, e, hepsi bir arada. Yani hem yazar, hem e, psikolog, hem yönetmen zihnimde dönüyor şu anda. Hala kitabın içindeyim.
Hı hı.
E, yaşamış olduğum anılar. Yo, insan kendisiyle de yüzleşmeli. Yani o dediğiniz şuysa, yani ulan bunu da mı söyledim <laughs> ben? Bu da mı yazılmış? Ama o doğrusu bu zaten. Yani o benim yani.
Peki o yani kitaptaki kitaptaki siz e, o zaman yabancılaşmayı şöyle şöyle düzelteyim. E, gerçek size tırnak içinde daha da yaklaştırdı o zaman. Yani Murat Menteş'in yorumu e, daha da siz o zaman.
Kendimi e, dışarıdan biri olarak hem sinirlendim hem daha çok sevdim. Ama Murat Menteş'in zekasına da daha bir hayran oldum.
Hı hı. Yani Murat Menteş burada e, anladığım kadarıyla e, romanın romanın kahramanını kendisiyle yüzleştirmiş oluyor. Yani yanılıyor muyum? Yani aşırı yorumlayabilirim tabii, yani e- eko gibi düşünürsem gerçekten aşırı yorumlayabilirim ama e, öyle geldi içimden. Gerçekten de e, böyle bir yüzleştirme olduğunu düşünüyor musunuz Murat Bey?
Ee, az önce söylemeye çalıştığım şey şuydu. Önce onu kısaca belirteyim.
Tamam.
Ben bir roman kahramanı gördüğüm için romanı yazdım. Olaylar ilginç diye, hayatı roman diye düşünmedim. Bu bir.
Hı hı.
İkincisi de kim olursak olalım, mesela Sait Faik hikayelerinde bu çok belirgindir. Bize iyi gözle bakacak birini bulabilirsek eğer hayatımızda bir anlam ışığı belirir. Yani bizi anlamak için vakit ayırmayan, bize dikkat kesilmeyen, bizi dinlemeyen, bize bütün bunların sonunda da tatlı bir ifadeyle karşılık vermeyen insanlar arasında biz yaşayamayız. Dolayısıyla şöyle ümit ettim. Belki bu hayatında gerçekten zirvelere çıkmış ve e, uçurumların dibine inmiş genç adamı böyle tatlı ve sevimli bir anlatımla şey yapabilirim. Yani bir kitap, e, bir roman karakteri olarak lanse edebilirim diye düşündüm. E tabii çok uçarı, çok enteresan şeyler var işin içinde. Yani sadece Göksenin Yıldırım ya da Goku Sky yok hikayede. Sofyan Bebe de var.
Hı hı.
Yani iki, iki aslında bir bakıma bu kitap Dublörün Dileması'na benzedi. Üslup olarak değil veya kurgu olarak değil ama ruh itibariyle Dublörün Dileması'yla akraba bir roman oldu bu.
Hı hı.
Onu roman yapan şey kurmaca, yani kurmaca yönü değil fakat belki bir bakıma şey, bir teklif gibi. Yani çünkü modern romanımızda şey yok. Seci sanatı pek yok. Daha doğrusu hiç yok. Yani ben rastlamadım seci sanatına. Eski piyeslerde vardır. Mesela Cyrano de Bergerac zaten manzum bir eserdir. Ya da işte Hamlet ya da ne bileyim Ruy Blas. E, bunların manzum eser oldukları için çevirileri de manzumdur. Bahattin Batuhan'dı sanıyorum. İsmi umarım yanlış hatırlamıyorumdur. Schiller'in şiirlerini Türkçe'ye çevirirken ön söze yazdığı ifade çok, çok çarpıcı gelmişti bana. Schiller'in Baladları, Şiirler ve Baladlar diye bir kitap. Çok eski, ellilerde basılmış. Çevirmen diyor ki, Schiller şiirlerindeki o tatlı ahengi yansıtabilmek için şiirleri, baladları aruzla çevirdi. <laughs> Tabii. Yani biz de, biz tabii ki yerleşik kültüre sonradan geçmemiz, bizim kültürümüzün e, taşıyıcı sanatının şiir olması ama temelde şiirle romanın pek uzlaşmayan yapılar olması. Neden? Mesela şiir gençlik sanatıdır, roman olgunluk dönemi sanatıdır. Şiirde duygular ön plandadır, romanda bir tür filozofi devrededir. Ben en azından biçimsel olarak seci sanatını kullanmak suretiyle Böyle bir köprü kurabilirim diye düşündüm. Burada tabii çok büyük bir avantajımız var. Türkçe yazdığımız için. Türkçe sonradan eklemeli bir dildir. Redifli bir dildir. Dolayısıyla yapıyor, ediyor, geliyor, gidiyor, yaptı, etti, geldi, gitti gibi. Yani çok kolay redifle, yani aynı anlama gelen ekler, e, ekleri alt alta yazarak yapım eki, çekim eki, anlatabildim mi? Ya da işte zaman ekleri. Zaten bir seci sanatını kolayca devreye sokabiliyorsunuz aslında.
Hı hı.
Eh, benim de vaktiyle şiirle çok iştigal ettiğim için, hatta şiir kitabım var biliyorsunuz.
Hı hı. Hı hı. Biliyorum.
Dolayısıyla böyle bir şey yaptım.
Şeyi diyeceğim şimdi gene o hani e, atölyelerde de anlattığınız üzere e, benim gene çok hoşuma giden bir şey var. E, ben böyle gıyabınızda öğreniyorum sizden. Yani şey korsan takip ediyorum. O yüzden e, <laughs> söylediklerimi başka yerde
Estağfurullah efendim, sizin öyle şeylere ihtiyacınız yok.